Chat şey, ben size bir şey söyleyeyim peki? Söyle bakalım dostum. Dün beni, bebek gibi bir kız dışarı çağırdı. Tamam Hiç böyle bir şey yapmadım aslında ama. Bak çok güzel bir kız. Ben dedim ki, kızım Galatasaray'ın maçı var sen ne anlatıyorsun? Siktir oradan hadi bakalım. Yemin ederim, yemin ederim. Aa bak oturdum bizimkilerle maç izledik. Doğru. Icardi'nin golü kızdan güzeldi bu arada pişman değilim. <laughs> lan vallahi billahi lan. Beyler yalan sıçıyor beyler. Tamaska sen de biliyorsun. Hatta kızın çağırdığını Benim olayım Götlük abi biliyorsun. <laughs> Bugün bak, de çağırsalar. şey yazdı. Bugün de çağırsalar iptal ederim çünkü bugün de Fener'in maçını izleyeceğim. O sektir. Ama ben eskiden holigandım. Çok holigandım. Şimdi holigan değilim. Her takımı seviyorum. Gerçek Rize Spor dışında. O da bizim oyuncuları sakatladığı için yanlış olmasın. <laughs> On Mustafa'yı herkes sakatladılar diye. Göztepe'yi seviyorum musun? Her takımı seviyorum babacığım ben. Bana bak takımı Hepsinde <laughs> maçını izliyorum. <laughs> Saygısız insanlar olmuşsunuz sizce. <Sessizlik>